TT ne durumda bizim?
Abi 8000 tweet oldu. Normal Twitter'dan da çok fazla tweet atan var.
Teşekkür ederiz.
Bizim kitle dışında.
Oğlum bir daha benim kardeşlerime kitle diye hitap edersen senin var ya dünyanı sikerim kızan. Ne diyor lan chat bu size kitle mitle amına koyayım?
Ne dedim abi, bizim izleyici kitlemiz, bizim kardeşlerimiz haricinde yani.
Ne kitle kim oğlum sen ne?
<laughs>
Oğlum bak şimdi vuracağım ha.
Hala kitle diyor aptal.
Bak şimdi vuracağım ha.
Bak.
Oğlum. Oğlum bu size kitle mitle diyor amına koyayım.
Özür dilerim.
Hayırdır amına koydum. Siz kimin kitle? Benim arkadaşlarımsınız. Burada her gün beraber toplanıp sohbet muhabbet ettiğim. Kitle kim amına koyayım siz? Enes Batur kanalı mı lan burası? He?
Özür dilerim.
Özür dile çabuk insanlardan.
Özür dilerim. Chat.
Chat demek ki siz Kürşat'ı izleyince Kürşat size dışarıda benim kitlem diye bahsediyor sizden he.
Aa. Vay orospu.
Amcık sen Athena Gökhan mısın lan? Senin böyle hayran kitlen olsun. He?
Ben hayran kitlesi demedim abi. Estağfurullah.
Kükün totosu kalkmış.
Ben Profesör Doktor Şahin Sarsu. İstanbul Üniversitesi 2
<laughs> Allah sövmüş oğlum.
yıllık işletme mezunuyum. Ekonomi benim işim. Parayla oynamasını iyi bilirim. Mesela bir fikrim var. Ülke olarak daha kaliteli kağıtlar
Kürşat biraz daha seni böyle sikersem senin yayınlar 30'a geri dönecek.
<laughs> Evet.
<laughs> Abi yapma abi. Kız bilmisen bilmisen.
<laughs>
üretebilmek için kenevir kullanımı ve ekimi serbest olmalı. Ne kadar kaliteli kağıtlar, kaliteli bulup çıkarmamız. Sonra onu kullanarak taşı toprağı altına çevirmemiz gerekir. Siz görün bakın o zaman dünya ayağımızın altında nasıl debeleniyor, nasıl ayağımızı yalıyorlar. Ya şöyle bir düşünün, bir hayal edin. Öğrenciler okula harçlık olarak çeyrek ve yarım altınla gidiyor. O zaman ne olacak?
<laughs> Sınırlama.
Gençlerimizin zihni açılacak. Durmadan açılan zihne dünya artık dar gelecek, gezegenlere açılacaklar. Beyin göçü artık
Ses açık be dayıcım. Sonda yani fullde baba.
gezegenler arası olacak. O zaman ne olacak? Evrende de süper güç haline geleceğiz. Şimdi tabii soracaksınız. Bu felsefe taşını nasıl bulacağız? Bakın yazdığım 3 kitapta da bunun şifresini veriyorum. Bu kitapları satın alıp okuyup oradan bulmanız lazım. Bu arada kitaplarımı Prof. Şahin 20 koduyla %20 indirimle alabiliyorsunuz. Sizin için yazdım. Bakın dünyaca ünlü ekonomist Adam Smith'in bir lafı vardır. Gamsız halkın götüne çubuk sokmuşlar, bu ses nereden geliyor demiş. Şu gereksiz traderlar hayatımızı sikti, üstüne keyif sigarası yaktılar ama biz gene akıllanmadık. Ekonomiyi düzeltecek akla sahibim. Akıl zenginiyim ben demiyorum. Sadece tavsiye veriyorum. Dolarları bozdurun ve Bitcoin'den uzak durun. Mümkünse takas sistemine geçelim. En güzeli, hatta mümkünse avcı toplayıcı döneme dönelim. Oh mis!
Tertemiz. Grafik yok, bir şey yok. Hiçbir şeyle kafayı yorma gibi bir şey yok. Yok o yükseldi, bu çıktı, bu indi, bu gitti. Öyle bir şey yok. Al, ver, al, ver. Bu. Al, ver, al, ver. Muhtemelen hayatı boyunca doları, eurosu olmayan, altını sadece düğünde takı olarak takıldığında gören insanların ekonomist olarak size fikir vermesi ne kadar mantıklı? Bence değil. Mantıklı değil. Al, ver, al, ver. Şimdi benim gibi bir profesörün böyle söylemesi pek etik değil ama ya sen fakirsin. Yaptığın en önemli şey 5 senede bir oy kullanmak ya. Bu, sen busun. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi istikbal göklerdedir. Yani diyor ki başka gezegenlere dağılın. Millet Mars'ta madencilik yaparken bizim yeryüzünde ne işimiz var amına koyayım? Ya en kötüsü bir araya gelelim kardeşçe, insan gibi bir gemi yapalım. Uzaydaki o başıboş parçaları toplayalım. Uzay hurdacılığı yapalım ya. En azından bunu yapalım. Al, ver, al, ver. O da bir hizmet. Çağı yakalayın. Benim ekonomi anlayışım bu. Bu kadar basit. Dinlediğiniz için thank you very much. Teşekkür ediyorum. Kitabımı almayı unutmayın ha. Al, ver, al, ver. Felsefe taşının şifresi var orada. Bulursunuz.
Güzel. Ama diğer videolar